Damat kahvesi. Bir fincan kahve için, bir fincandan az suyu cezveye koyup içine iki tatlı kaşığı kahve ekleyelim. En küçük ocakta, en kısık ateşte, hafif hafif karıştıralım. Kahvemiz ağır ağır pişiyor. Ömür boyu tatlı güzel günler geçirmek için kahve yanına lokum koyalım. Kahvenin yanına ferahlatıcı soğuk su veya soda koyalım.
Ve kahvemiz hazır. Osmanlı döneminde gelin izdivacı kabul ederse, kahvesine şeker koyar ya da sade kahve yapıp yanına lokum ikram edermiş. Eğer gelin izdivacı kabul etmezse, kahvenin içine tuz koyarmış, damat tuzlu kahve içince istenmediğini anlar, kız istemeden evden ayrılırmış. Gelenekleri günümüze doğru taşımak gerekiyor. Allah başa kadar götürecek izdivaçlar yapmayı cümle aleme nasip etsin.
Sponsorumuz Ticicard, dijital kartvizite teşekkür ederiz. ticicard nokta com sitesinden Good Food T R indirim kodu ile yüzde on ekstra indirim ile dijital kartvizit siparişi verebilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.